Arkadaşlar Yamaha İstanbul'dan merhaba. Otomatik motosiklet olur mu? Bunun olabileceğini Honda birkaç yıldır bize gösteriyor D C T sistemiyle. Fakat D C T sistemi bildiğiniz gibi yaklaşık on kilogram ağırlığında bir ekstra yük getiren bir sistem. Şimdi artık pek çok firma, Honda'nın kendisi de dahil, otomatik farklı sistemler yapmaya başladı. Bunların ilk örneklerinden birini Yamaha İstanbul'da inceledik. Bu da M T sıfır dokuzda ilk olarak denenen A M T sistemi. Nasıl çalıştığını gelin yakından inceleyelim. Evet, motor gelmiş. Paketi açılmış. Aşağıda bizim için bir tanesine de akü takıyorlar. Ona da nasıl çalıştığını canlı olarak bakacağız. Ama önce isterseniz size stabil halde göstereyim. Şimdi Honda'nın D C T'sinin aksine burada debriyaj tarafında görmüş olduğunuz gibi bir tane aktivatör kolu var. Aktivatör kolu da şuradaki bir elektromekanik, yani elektrikli bir sistemle buradaki debriyajı sizin için gerektiğinde sistem kendisi algılıyor bunu, çekiyor. Çektiği zaman debriyajınızı adeta debriyaj koluyla çekmiş gibi oluyorsunuz. Ve bunu motor kalkarken yavaş yavaş bırakıyor. Yani adeta siz debriyajı yalatarak bırakıyormuşsunuz gibi yavaşça bırakıyor. Otomatik yani A M T M T sıfır dokuzun normal bir sıfır dokuzdan hiçbir farkı yok. Gördüğünüz gibi motor bloğu, şasisi, jantları, hatta rengi, hatta depo ve kumanda detayları normal bir sıfır dokuzla aynı. Gücü de aynı. Sadece şu demin gördüğümüz aktivatör kolları sayesinde bu motorun otomatik olduğunu anlayabiliyoruz. Anlamamıza yardımcı olan bir diğer şey ne? Burada vites kolu, burada da debriyaj kolu bulunmuyor. Debriyaj tarafındaki kol nasıl debriyajı boşa alıyorsa bu taraftaki elektromekanik kol da şuradaki vites girişinden vitesi sizin için değiştiriyor. Dolayısıyla burada bir ayrıca pedala ihtiyaç duymuyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki debriyaja da ihtiyaç duymuyorsunuz. Peki vites değiştirme kollarının yerini ne alıyor? E, tıpkı diğer otomatik viteslerde gördüğümüz gibi burada vitesleri büyüten, burada da vitesleri küçülten bir sistem var. Baş parmak ve işaret parmağınızla, tabii tersi olacak, bu şekilde bu kolları idare ederek vitesi değiştirebiliyorsunuz. Otomatik mi manuel mi kullanmak istediğinizde de şuradaki otomatik ve manuel transmission düğmesinden ayarlayabiliyorsunuz. Bu sayede otomatiği seçtiğinizde motor vitesleri adeta bir quick shifter gibi kendisi yükseltiyor ve düşürüyor. Manueli seçtiğinizde ise siz şuradaki düğmeler vasıtasıyla yine vites, vitesleri küçültüp büyütebiliyorsunuz. Şimdi bu sıfır dokuzun bir önceki kasadan farkı, daha önce EICMA ve e, diğer fuar videolarında bunları anlatmıştık ama bir önceki yuvarlak farlı sıfır dokuzdan farkı bildiğiniz gibi gidonun oldukça aşağı alınmış olması. Artık sıfır dokuz Rakipleri gibi biraz daha çıplak ve sportif oturumlu bir motora dönüşmüş. Açıkçası isterseniz bir önceki yuvarlak farlı modelden sonra bu maske görünüşte, en azından canlı görünüşte daha iyi duruyor. Özellikle gidonun aşağı alınması motorun genel çizgisini de biraz daha sportif hale getirmiş. İsterseniz gelin yürürken nasıl davranıyor onu pratik bir biçimde size aşağıda garajda göstereyim. Sonrasında yine frene basarken şu şekilde birinci vitesi atıp direkt olarak gaza basarak yürüyorsunuz. Bu sırada zaten elinizde debriyaj olmadığı için motor adeta otomatik bir scooter gibi ilerlemeye başlıyor ve gördüğünüz gibi yürüyor. Ve gidonun sol tarafında debriyajın olması gereken yerde artı eksi düğmelerle gördüğünüz gibi ileri ve geri, yani vites yükseltiyor ve vites küçültüyor. Peki durduğunuzda geri geri gidebiliyor musunuz? Evet, durduğunuzda motor yine sizin adınıza debriyaja bastığı için hem ileri hem geri ayakla iterek götürebiliyorsunuz. Dolayısıyla trafikte ani bir durumda geri geri kaymanız gereken durumlarda motor ileriye atılmak istemiyor ve ayağınızla yine geri geri götürebiliyorsunuz. Ekim ayı içinde altı yüz kırk bir bin liralık fiyat etiketiyle satılmakta olan Yamaha A M T sıfır dokuzu nasıl buldunuz? Aşağıya yazarsanız yorumlarınızı karşılıklı konuşuruz. Görüşmek üzere.